Paten aldım geçenlerde. İkinci el. Ama yepyeni. E tabi bu yaştan sonra düşmek kalkmak da kolay değil. Kaskından dizliğine, bilekliğine hepsini aldım. Güzel, güzel kayıyorum gibi geliyor. Bu ikinci haftam. Hafta sonlarında bu Mission Beach burası. O sahil yolunda ileri geri kaymak güzel bir spor anlamında iyi oluyor. Hareketsiz kaldıydım bayağıdır. Sadece durmakta biraz sıkıntım var. Başka insanları tehlikeye düşürüyor. Onun dışında bir sıkıntım yok. Bu şeyi takip ediyorum. Meclis T V'yi takip ediyorum. E, geçen gün Perşembe günü müydü? Çarşamba günü müydü? Bu me- meclisin fesih, kendini feshettiği maddenin oylaması vardı. Türkiye saatiyle dört. Pasifik saatiyle beşte akşam. Türkiye saatiyle sabaha karşı dörtte. Onu takip ettim. Garip garip olaylar ya. Şeyden okuyun. Baro Birlik e, web sitesinden. Hangi madde hangi maddeyi değiştiriyor? Anlamı ne gibisinden. Güzel oluyor. Anlayalım en azından ne olup ne bittiğini. C H P T V'den takip ettim YouTube'da. Canlı yayınla. Yani eğer o chat kutusundaki mesajlaşmalar gençliği temsil ediyorsa vah dedim ya. Orada bile kız düşürmeye çalışan bir yanda, bir yanda slogan siyaset siyaseti. Yazık. Neyse bunu biraz daha bu hafta takip edeceğim. Ekşi Sözlük çok saçma sapan bir yer oldu. Zaten en son herkesin üye olmaya başlamasıyla bildiğin Türk, bütün Türk halkını bir WhatsApp grubuna koysan bu çıkardı ortaya. Eskiden en azından bir konuda bilgisi olan insan yazardı. Şimdi herkesin her konuda fikir beyan ettiği bir yer oldu. D B'yi kaldırdılar. Çok da iyi oldu. O bile saçma sapan. Yani D B'ye giren entry et ikiler hep.
Bilmem kimin bir şey yapması. F ikiye de bilmem kim kim amına koyayım. İyi oldu. Aferin.